Nasıl ya? Sevginin çocukları varmış ha? Kırk yıl düşünsem aklıma gelmezdi.
Ya bir de bana sor. Burak, bir şey daha var.
Ne?
Sevgi'ye iş teklif ettim.
Ee, ne var bunda? Ayşe'nin yerine mi gelecek? Sekreter olarak ha? <laughs>
Hayır, bir televizyon reklamı var, şarkıyı sen söyleyeceksin dedim.
Delirdin mi oğlum sen? Doğru dürüst müşterimiz bile yok.
Biliyorum ama karşıma geçip de niye geldin diye sorunca birden bu çıktı ağzımdan. Ne yapayım? Burak.
Gene ne var?
Bulamaz mıyız böyle bir iş?
Nereden bulacağız be abi?
Bir araştırsan.
Peki. Bakayım ama hiç umutlanma. Böyle bir iş olsa bile şarkısı yapılacak, sözler yazılacak. Nereden baksan bir ayı bulur Cesur Bey.
Vallahi. E olsun, işe alalım da ne kadar uzarsa uzasın.
Babaanne, hani demiştin ya okul için yeni spor ayakkabılar alacaktın.
Efendim? Demiştim.
Bugün çıkıp alalım mı?
Bugün işimiz var, yarın gideriz.
Ama babaanne.
Aa, işimiz var dedi ya oğlum. Yarın hep beraber gider alırız.
Hep öyle diyorsunuz.
Söz. Yarın gidip alacağız ayakkabını.
Peki.
Taktı aklına bir kere. İlle de isterim diye tutturdu. Çocuk bu, laf anlatamıyorum ki.
Ya ben vereyim diyeceğim parasını ama işten ayrıldıktan sonra bende de hiç kalmadı ki.
Versen de istemem zaten kızım. Güya kiracımızsın ama evin bütün masrafları senin üstünde.
Aa.
Bu çocuklarla bile analarından daha çok ilgileniyorsun.
Ay böyle konuşma Hilmiye teyze, üzüyorsun beni ama ya. Ben de senin bir kızın değil miyim?
Hmm.
İstanbul'a geldiğimde sen bana kucak açmadın mı?
Hmm, canım. Hmm.
Analık etmedin mi bana?
Hmm.
Hakkını ödeyebilir miyim ben senin?
Sağ ol kızım, sağ ol. Gece gündüz çalışıyorsun. Kazandığını bize harcayacağına bir kenara atsan da dar gününde kullansan.
Siz böyle sıkıntı çekerken ben nasıl rahat edeyim? Ah. Elektrik faturası ne oldu?
Tamamlayamadım ki parayı. Küçüğün hastalığı çıkınca.
Ben biraz çıkacağım.
Nereye kızım?
E hani geçen gün gelen arkadaşım vardı ya, bir iş var demişti, gidip onunla konuşacağım. Bakarsın bir avans falan verir. Hadi görüşürüz.
Güle güle.